Arkadaşlar merhaba. Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Duygu ben. Nasılsınız? Umarım hayatınızdaki bütün güzellikler size bugünlerde denk geliyordur. Bütün sıkıntılarınız bitmek üzeredir ve kendinizi daha çok seviyorsunuzdur. Ve öyle de oldu, oldu, oldu diyelim. Gördüğünüz gibi bugün elimde Kipper destem var. Peki Kipper destemle neyi soracağım? Kipper desteme bugün ex partner geri dönecek mi? Adım atmayı düşünüyor mu? Yoksa her şey bitti mi diyeceğiz. Kipper desteğe bunu soracağız. Ex partner geri dönecek mi? Adım atacak mı? Yoksa her şey bitti mi? Hemen sizin de benimle beraber destemize odaklanmanızı rica ediyorum sevgili arkadaşlarım. Evet. Kolektifin en yüksek hayrına, bütünün en yüksek hayrına ex partnerim geri dönecek mi? Beni düşünüyor mu? Yoksa her şey bitti mi? Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle düzenleyelim. Evet. Hemen bakıyorum. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, Kipper destemize sorduk. Ex partnerim geri dönecek mi yoksa her şey bitti mi diye. Gördüğünüz gibi ex partnerim geri dönecek mi? Ex yani geçmişte kalan, ayrıldığım kişi deyince direkt mezar kartı geldi. Yani bitiş yaşadığım, sonlanma yaşadığım, şu anda ayrı olduğum anlamında. Şu anda ayrı olabilirsiniz, şu anda terk edilmiş olabilirsiniz, bitiş kararı almış olabilirsiniz. Ve bununla ilgili olarak da arkadaşlar zamansız zamana niyet ediyorum. Yani bu videoyu gerçekten mesaj almanız gereken zamanda açıp izlemiş ya da izliyor olabilirsiniz ve bunun için de herhangi bir zamana ihtiyacınız yok. Ne zaman isterseniz o zaman mutlaka ki size yöneltilen bir mesaj vardır. Almanız, kabul etmeniz dileğimle, en hayırlı sonuçlanması dileğimle diyorum.
Öncelikle gördüğüm kadarıyla aklınızdaki kişi, ex partneriniz yani muhtemelen bir devlet görevlisi, askeriye mensubu olduğunu gösteriyor kartlar. Ya da askeri zekaya sahip, gerçekten keskin zekaya sahip bir ex partneriniz olduğunu görüyorum. Ve gerçekten bir toplulukla ilgili, yani bu nedir? Bir söz, nişan arifesinden dönmüş, gerçekten aynı tabloda birleşmeyi, aynı tabloda yer almayı, aynı tabloda güzelliği yaşamayı beklerken belki de kendisinin tayini çıktı gitti, aranıza uzaklık girdi. Belki de gerçekten çok kapsamlı, çok detaylı düşündü ve bu ilişkiyi bitirme kararı aldı. Ancak daha sonrasında ne yapacağını bilemedi, geri adım atamadı. Bir buluşma yaşadınız ya o buluşma esnasında size söylemek istedi, söyleyemedi. Daha sonrasında bir mesaj ya da bir telefonla ayrıldığınızı, bittiğinizi söyledi. Ya da şöyle olabilir, bir gün önce bir kalabalıkta karşılaşmış, buluşmuş, güzel vakit geçirdikten sonra bir anda ne olduğunu anlayamadan ayrılmış olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani Duygu Hanım, gerçekten daha bir saat önce biz buluşmuştuk ve biz daha çok yeni güzel dakikalar, güzel vakit geçirdikten sonra bir anda bu şekilde bir karar alması beni yıktı diyebilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla şu anda ex partneriniz sağlıksız düşüncelere sahip. Yani yokluğunuzu hissediyor ancak belki ailedeki bir rahatsızlık nedeniyle kafası dolu. Ailede rahatsız olan bir kişi yüzünden her an kötü bir mesaj, kötü bir haber gelecek diye eli kalbinde bekliyor. Evet, bir şans daha istemek istiyor sizden. Bu aşk için gerçekten bir şans daha yaratmak istiyor. Verilen bir emek var sonuçta ortada. Ancak bunun için danışması gereken belki de kendi kalbi, kendi yüreğine danışmak istiyor. Madem bu kadar seviyorum, neden onu bıraktım? Acaba bana geri döner mi? Acaba bu bahane olarak algılanır mı diye düşünüyor. Şu anda yokluğunuzu hissediyor ama ailevi problemleri olduğunu aslında kartların çoğu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Aile büyüklerinden birisi, özellikle bir erkek ilişkinize engel olmak istiyor olabilir, ilişkinizi tasvip etmemiş olabilir ve her an mesaj beklediğinizi bile bile size yazmıyor olabilir. Yani aslında eliniz kalbinizde, siz haber bekliyorsunuz ama Şöyle bir düşündüğünüz zaman evet, gerçekten de aile problemleri baş göstermiş, ailedeki rahatsızlıklar baş göstermiş ve bundan dolayı da verilen emeği hiçe saymış. Gözünüz yolda, gerçekten haber bekliyorsunuz. Kendinizi işe vermeye çalışıyorsunuz. Düşüncelerinizle tartışıyorsunuz, kavga ediyorsunuz. Bu kadar güzel vakit geçirdikten sonra daha bir gün öncesinde ya da bir saat öncesinde buluştuktan sonra neden? Yani nedenini anlamaya çalışıyorsunuz. Ve sanki size hayatında üçüncü bir kişi var ve bu konuda size samimi davranmıyor, söyledikleri bahane gibi geliyor olabilir. Biz evimizin hayalini kurarken gerçekten bir evde, bir çatıda, bir çatı altında buluşmanın hayalini kurarken ve ben onun yanında maddi manevi olmayı düşünürken, bugüne kadar olmuşken neden bu şekilde yedi yabancı gibi beni silip attı düşüncesi sizde hakim. Kendinizi işinize veriyorsunuz, çok çabalıyorsunuz, çok emek gösteriyorsunuz ancak her zaman kalbinizin bir tarafında, düşüncelerinizin bir tarafında da bu nedeni sorguluyorsunuz. Onun yüzünden sorgulayıcı bir tavır takınmışsınız ve gerçekten kendi düşüncelerinizden artık endişe eder haldesiniz. Bu kadar çok düşünme, bu kadar çok düşünmek sana iyi değil diyorsunuz. Kendi kendinizle kavga ettiğiniz durumlar oluyor. Çünkü karşınızda onunla konuşamadığınız için, ona soramadığınız için, ona yöneltemediğiniz sorular yüzünden kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Onun aile büyüklerinden bir tanesi sizinle iletişime geçebilir. Annesi sizinle iletişime geçebilir ve sizin aşkınızı tasvip ettiğini söyleyebilir. Bunun bir süreç, bir zaman olacağını, belki de kendisinin size döneceğine dair sinyaller verebilir. Ama sizin içiniz ex partnerinizle konuşmadan pek rahat etmeyecek gibi, hani kırılmayayım, darılmayayım diye mi bu şekilde konuşuyorlar diye düşüneceksiniz. Ama gördüğüm kadarıyla ex partneriniz de size geri dönecek, hatasını telafi etmeye çalışacak. Bu bitiş çok uzun sürmeyecek. Size gerekli sebeplerini anlatacak. Size naçizane tavsiyem aslında sorgulamamanız. Gerçekten sorgulamamanız sizin lehinize olacak. Ona anlayış göstermek, her zamanki gibi toparlayıcı olmak, yanında olduğunu hissettirmek size iyi gelecek. Aile büyüklerinden birisi rahatsız olabilir, belki durumu fenalaşmış olabilir, gerçekten tamamıyla bir telaş içerisinde olabilir. Nişanlı olan çiftler şu anda evlilik aşamalarını ertelemiş olabilirler ama bu aşkın her şeyin üstesinden geleceğine emin olabilirsiniz. Hem maddi hem manevi çöküş yaşıyor ex partneriniz ve size bahane olarak gelse de haklı olarak, çünkü bu iniş çıkışlar sizi çok yormuş. Ancak kalbinde size yer var ve bunca emeği bir anda çöpe atacak, inkar edecek bir yapıda kendisi de değil. Bundan dolayı biraz daha sabretmenizi, biraz daha Bu konuda duyarlı olmanızı rica edeceğim. Açılım gerçekten güzeldi. Sevgiyle alıp kabul edene, buradaki mesajları, kendisine uyanları, uyan tarafları alıp kabul edene şifa olsun diyorum sevgili arkadaşlar. Kipper destek kartlarımız gerçekten çoğu zaman çok güzel mesajlar veriyor. Aynı zamanda arkadaşlar Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Hemen her videonun altında iletişime geçip bilgi almanızı düşünerekten koyduğumuz WhatsApp iletişim numaramız var. Bizimle yazarak iletişime geçebilirsiniz. Orada asistanım Yıldız Hanım kendisi size fiyat bilgisi, randevu bilgisi ve bütün danışmanlıklar hakkında ya da tarot eğitimi hakkında bilgiler verecektir. Bir videomuzun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Daha farklı açılımlarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.